Koku alma ile ilgili sorular geliyor. Biz de buna tabii ki cevap vermek zorunda kalıyoruz. Biraz bu konuya değineyim. Şu hemen şu burnun arka tarafında koku alma soğanı denen bir organ var. Yani yeşil soğan köküne benzer. Biraz daha uzun o yeşil soğan kökü. Kuru soğan gibi değil. Bunun üzerinde böyle tüysü hücreler var. Tüy gibi. Ve o hücreleri koruyan bir sarı bölge var, tabaka var. O hücrelerin derinin altında, açıkta değil, sallanmıyor yani böyle. İşte şurası böyle bir sürü hücre var. Almış olduğumuz havanın içerisindeki kokunun ne olduğunu bu sinir hücreleri tespit ediyor, alıyor, beyni iletiyor. Beyin de bu şudur, şu şudur diye karar veriyor. Onun, bu nedenle koku alıyoruz. Şimdi iki sebepten dolayı koku alamama sorunu olabilir. Bir, sinüzit vardır. Üşütmüştür, kronikleşmiştir. Buradaki sarı bölge kireçlenme meydana gelmiştir. İltihap taş gibi olmuştur. Koku alamaz. İki, kişide beyin sorunları vardır. Ağır, Parkinson, M S, Alzheimer gibi hastalıkları vardır. Algılayamaz. Beyinde dejenerasyon, hücrelerde ölüm olmuştur. Yani Parkinson, Alzheimer, A L S gibi rahatsızlıklar varsa o zaman ginkgo seti kullanmak gerekir. Sinüzitten kaynaklanan sorunsa, koku alamama sorunsa Afrika sarınyası. Yani hastalığı ne tür bir rahatsızlık olduğunu bilirsek çok kolay olur. Şimdi akciğerle göğsümüzü ayıran bir zar var. Akciğer zarı. Akciğer zarı iki zardan oluşur. Bir, akciğeri kavrayan zar. İki, akciğeri göğüsten ayıran zar. Bu iki zarın arası da sıvı dolu. Çok az bir miktarda. İşte korona geçirenlerde ne oluyor? Akciğerde kalıntı kalıyor. Fibroz oluşuyor, sertleşiyor. Veyahut da bu akciğerin etrafındaki zar enfeksiyon kapıyor. Buna zatül cenb Arapça, Türkçesi akciğer zarı iltihaplanması denir.
Vatandaş koronaya yakalanmış, on beş gün hastanede kaldıktan sonra çıkmış ama nefes almakta zorlanıyor. O kadar ağır ilaç kullanmış, daha kötü olmuş. Ne yaptık? Kekik seti B. Şimdi koronaya yakalanmadıysa tedbir amaçlı ekinezya seti O kullanmak gerekir, yeterli. Fakat kişi koronaya yakalandıysa ve akciğerinde herhangi bir fibrokistik bir sertleşme oluştuysa, fibroz dokusu yapısı bozuluyorsa o zaman ne yapmak gerekir? Kekik seti B tedavi amaçlı, ya iyileşmek amaçlı. Şimdi Kore'de yapılan bir araştırmada diyor ki Koreli doktorlar artık ateşten mutasyon uğradı virüs ateşi yükselmeyebiliyor korona hastalarının. Akciğer, akciğere kist oluşabiliyor. Kalıntılar fibrokistik, fibrostik bir durum, sertleşme meydana geliyor. Akciğerde kalıntı kaldı mı kalmadı bunu öğrenmek için diyor. Ağzınızı burnunuzu tutun. Hava almayın. ona kadar sayın diyor. on saniye, on beş saniye. on saniye yeterli. Eğer ki hava almanızda bir sıkıntı yoksa tamam, akciğerinizde kalıntı yoktur. Eğer sıkıntı varsa akciğerde kalıntı kalmıştır. İyileşiyor ama kalıntı kalıyor akciğerde. Bazı uzmanlar da beyne pıhtı atabilir diyor. Bu gibi durumlarda da Pycnogenol, biz her ihtimale karşı kekik seti B veriyoruz. Kekik setinin birleşiminde kanı sulandırıcı Pycnogenol var. Kanı, kan akışını düzenleyici zencefil var. Bağırsakları temizleyici meşemix, kabızsa, aloe vera jel vesaire. Ne yapıyor bunlar? on çeşit ürün. Bağırsakları, karaciğeri, akciğeri, beyni, bütün vücudu adeta resetliyor, temizliyor, arıtıyor. Evet, tabii ki burada Ormus G M S gümüş. Ormus G M S. Aklınıza gelen her türlü viral enfeksiyona karşı etkili. Her türlü. Hiç sorun teşkil etmiyor. Bizim Gebze bayimiz vatandaş gelmiş. seksen üç yaşında ev sahibi, ofisin sahibi. Ee, seksen üç yaşında iki hafta hastanede kalmış, koronadan dolayı çıkmış gelmiş ama kadıncağız ağır kimyasallardan merdiven çıkamıyor.
Demiş ki Kadir Bey, Kadir Bey yetiş, bir şey ver bana, çok kötüyüm. Perişan oldum ağır ilaçlardan dolayı. Merdiven çıkamıyor. Ormus gümüş vermiş. Bir çay kaşığı içeceksin günde üç defa. Ormus gümüş içmiş. Akşam bir çay kaşığı yatmış. Sabah kalkmış demiş ki ya ne mucizevi bir şey. Akciğerim sanki tertemiz. Hiçbir rahatsızlığım kalmadı. Allah razı olsun. Bir gecede etkisini görün. Bir gecede.